Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı on dokuz ve yirminci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Allah görür ve işitir. O karada ve denizde ne varsa bilir. Onun bilgisi dışında bir yaprak bile düşmez. O yerin karanlıklarındaki tek bir taneyi bile bilir. En'am suresi elli dokuzuncu ayet. Yukarıdaki ayetten ne anlıyorsunuz? Yukarıda yer alan ayet kelimede bizlere dünyada ve evrende var olan bütün her şey hakkında Yüce Allah Celle Celaluhu bilgisi olduğu, onun bilgisi dışında hiçbir şeyin olmayacağı ifade edilmektedir. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.